Gençler merhabalar. Ee, günü şu soruyla kapatalım. iki bin on üç yılında çıkmış bir elektrik devresi sorusu. N tane özdeş rezistans düzgün kapalı engen direnç oluşturmaktadır. E M K'sı beş yüz dört volt olan üreteç ve buna seri bağlı ideal bir ampermetre sırasıyla A B, A C ve A D uçlarına bağlandığında ampermetrenin ölçtüğü değerler beş virgül altı, üç virgül on beş ise A D arasına bağlandığında nedir diyor. Şimdi bir kere şuraya E M K'yı da yazalım. Veriler dursun. beş yüz dört voltmuş. Ee, şimdi soruyu sil başlayalım. N tane direnç varmış. Hatta şu veriler dursun burada. Sileriz birazdan. Şimdi bir kere ilk başta ben bu üreteci şu araya bağlamışım ve o zaman ne oldu? Altta bir tane direnç, bir de üstten dolanan bir direnç. Yani şu oldu devre. Altta bir tane direnç var. Üstte de toplam n taneydi. N eksi bir R var. N eksi bir R var. Şurada bir R var. Hatta bu dirençler paralel bağlı olduğu için sisteme vır yazarsam beş yüz dört D M K I çarpı akımımız A B arasına bağlandığında beş virgül altıymış çarpı direncimiz. Tabi bu da çarp çırptan bulunacak. Ee, bu iki direnci çarpacağız. Ee, diyeceğiz ki N eksi bir R çarpı R bölü toplayacağız. N R yapacak. Şimdi şu R'lerden kurtulduk. beş yüz dördü beş virgül altıya bölünce onu almıştım hazır. doksan çıkıyor. doksan eşittir N eksi bir R bölü N. Bunu yakaladık ilk durumda. İlk veriyi aldık. Şimdi bu üreteci A C arasına bağlayalım. Ee, yani e, şuraya bağlayalım. Şuraya bağlayalım. Ee, A C arasına bağladığımızda da o zaman altta iki R direnç olacak. Şurada iki R direnç olacak. Ortada bir üreteç. Üstte de e, N eksi iki R olacak. Değil mi? Peki şu anda akımımız üç virgül on beş. Şimdi vır yazarsam beş yüz dört eşittir I çarpı üç virgül on beş çarpı çarp çırp yapıyorum eşdeğer direnci bulmak için. N eksi iki R çarpı iki R bölü toplamı gene N R yapacak. N R yapacak. E, şu R'ler gittiğinde beş yüz dördü üç virgül on beşe böldüm de onu hazır aldım. E, yüz altmış yapıyor. yüz altmış eşittir N eksi iki R bölü N yapıyor. Bu da ikinci veri. Şimdi bu iki veriyi kullanarak şunları alabilirim artık. E, şunlara lazım değil. E, bu iki, şu beş yüz dördü de silelim. Hatta şuraya yazalım beş yüz dört D M K.
Şimdi e, buradan oranlayalım. doksan bölü yüz altmış eşittir. Şu iki ifadeyi oranladığımda R bölü N'ler gidecek. E, yalnız şurada bir iki vardı değil mi? Şunu unutmayalım. Şurada bir iki vardı. R bölü N'ler gidecek. N eksi bir bölü N eksi iki çarpı iki kalacak. Hatta buradan şu ikiyi sadeleştirirsek seksen, sıfırlar gidince içler dışlar yapalım. dokuz n eksi on sekiz, sekiz n eksi sekizden n eşittir on çıkacak. Yani on tane direnç varmış. Şimdi artık soruya dönebilirim. Ee, değerleri biliyorum. Hatta şu tarafı sileyim artık. Bu taraf lazım değil. Ee, şurayı sildiğimde. Şimdi sorunun dediğini yapalım. Ee, ha n eşittir on sa bir de R direncini bulmamız gerekebilir. R direncini bulalım. N yerine on yazıp. Mesela şurada N yerine on yazarsak yüz altmış eşittir. on yazdım. sekiz çarpı R çarpı iki bölü ondan on altı geliyor. R'yi de yüz bulduk. Tamam, bunu da aldık. Şimdi artık silebilirim. Şimdi bir kere burada son denilen neydi? A D arasına bağlıyorduk. Değil mi? Yani şu üreteci buradan alıp şuraya bağlıyorduk. Şuraya bağlıyorduk. Peki bu durumda vır yazarsak, yani ortada bir e, üreteç var beş yüz dört voltluk. Altta üç tane direnç var. üç yüz diyelim. Üstte de e, toplam on tane olduğu için yedi tane direnç var. yedi yüz diyelim. Hatta R eşi bir bulalım çarp çarptan. üç yüz çarpı yedi yüz bölü bin diyelim. Şu iki sıfır şunu götürsün, şu şunu götürsün. Eşdeğer direncimiz iki yüz on çıkar. Ve e, şimdi artık vır'ı yazarsak akımı bulmakta derdim. Volt yerine beş yüz dört, I çarpı iki yüz on. Buradan da akımı e, beş yüz dört bölü iki yüz on buluruz. Hatta yani yediye bölersek, beş yüz dört yediye bölsek yedi kere yedi kırk dokuz, yetmiş iki kalıyor. Bunu yediye böldüğümüzde otuz kalıyor. üçe de bölersek yetmiş iki dokuz sekiz olduğu için üç gitti. iki virgül dört gibi bir sonuca ulaşıyoruz. Ee, anlaşılmıştır diye düşünüyorum ve günü kapatıyorum. Görüşmek üzere gençler. Hoşça kalın.